Halk müziğinin en önemli ozanlarından Neşet Ertaş'a İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı tarafından Fahri Doktor unvanı verildi. Neşet Ertaş törenden sonra kısa bir de konser verdi. Konserin ardından da Canlı Ana Haber'in stüdyosuna geldi. Bozkır'ın tezenesi, aşık, usta, garip ve nihayet Doktor Neşet Ertaş stüdyo konuğumuz. Ustam hoş geldiniz. Güzel geliyor kulağa, öyle değil mi?
Teşekkür ederim. Bütün sözlerin iyi de şu son lafın bana göre değil ama bunu bana layık gören ülkemizin hassas, nezih, ileri görüşlü, saygın düşünceli, oturduğu yerde her şeyi gören eğitim bilim merkezimiz olan bu üniversitemizin en üst derecedeki eğitim sıfatında olan bu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin hocalarına takdirlerinden dolayı saygımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Evet, onlardan biri de stüdyomuzda Neşet Ertaş'a doktora unvanı verilen İTÜ Devlet Konservatuvarı'nın Ses Eğitimi Bölüm Başkanı Doçent Erol Parlak da burada. Ona da hoş geldiniz diyorum. Şu anda elimde görüyorsunuz İstanbul Teknik Üniversitesi Senatosu'nun Neşet Ertaş'a verdiği Fahri Doktora. Bu birazdan üzerine konuşacağız ama bugün törende neler yaşandı? Önce ona birlikte bakalım, ardından ustayla söyleşimize başlayalım.
Dinle sana bir sözüm var.
Neşet Ertaş, Anadolu halk kültürünün en önemli isimlerinden biri. UNESCO'ya göre de yaşayan insan hazinesi. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı ünlü ozana Fahri Doktora unvanı verdi. Neşet Ertaş törende heyecanlıydı. Sözlerine hiç okumadım diyerek başladı.
Hiç mektebe gitmemiş ben huzurunuzdayım.
Onun türküleriyle biz büyüdük. Sabah özellikle 5'te kalkardık. Neşet Ertaş ve Neşet Ertaş gibilerin türkülerini dinlemek için.
Türk Abdal geleneğinin yaşayan canlı ustalarından biri olması sebebiyle konservatuvarımız tarafından teklif edildi ve senato oy birliğiyle kabul edildiği için bu sene İstanbul Teknik Üniversitesi Senatosu Neşet Ertaş'a Fahri Doktor unvanını veriyor.
Neşet Ertaş, Fahri Doktora aldığı tören sonrasında izleyenlere küçük bir de konser verdi.
Kimseyi hor görme kardeş. Kim nasıldır Allah bilir.
Kötüleyip yerime kardeş.
Evet Neşet Usta, tebrik edelim. Önce heykeliniz dikildi, şimdi doktora aldınız. Ne hissediyorsunuz, ne hissettiniz bugün sahnedeyken?
Efendim, dikilen heykel bir gün olur sökülür.
Nitekim sökülüyor da gerçekten, yani biraz önce haberini verdik. <laughs> Çok yerinde bir cümleyle başladınız.
Ama ekilen emek hiçbir zaman sökülemez. O koparılsa da gene devamı gelir. Bizim ta Kerem'den Mecnun'dan, Pir Sultan Abdal'dan beri asırlar boyunca davulları, zurnaları, sazları, sözleriyle halk kültürümüze hizmet etmiş büyüklerim adına ben bu iltifata ne diyeyim, sonsuz saygı duyuyorum. Halk müziği adına baş tacı ediyorum. Çok teşekkür ederim düşünenlere, çok teşekkür ederim layık görenlere. Asırlar boyundan beri bu halk kültürümüze hizmet vermiş olan gelmiş geçmişlerimizin adına saygılarımı sunuyorum.
Ne gerekçeyle vermeyi düşündünüz? Nasıl çıktı bu doktora ödülü ortaya Erol Bey?
O zaman rektör yardımcısı olan Profesör.